Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Bugün çok kötü bir haberle karşınızdayım. Arkadaşlar maalesef maalesef çok üzülerek söylüyorum ki o oynadığımız 5 bölümlük adı nedir? Şey gitti maalesef. Harita gitti maalesef. Çünkü bir iki sebepten dolayı sürüm değiştirip tekrar giriş yapmak zorunda kaldım. Bu yüzden de maalesef ki sürüm gitti. Yani dünya gitti. O yüzden maalesef en baştan başlayacağız. Ya biliyorum sizin için kötü bir şey bu. Ama yapabileceğim bir şey yok. Yani yapmak zorundaydım. Yoksa kötü olacaktı sonucu. Yani sıkıntıya girerdim. Oynayamazdım bir daha Minecraft videosu çekemezdim. Sizin için bunları çok özür dilerim. Ama yapmak zorundaydım. Bu arada arkadaşlar şimdi seed alıyorum. Ya cidden çok özür dilerim. Zaten çok da ilerleyememiştik. Mağaradan da çıkamamıştık bir türlü. Bu sefer daha düzgün şekilde oynamaya çalışacağım. Ya çok yani 5 bölüm çok uzun değil biliyorum ama yine de emeklerim boşa gitti. Bir de arkadaşlar ilk video 525 görüntülenme aldı. Son video 20 görüntülenme aldı. Umarım bu video çok görüntülenme alır da like ve aboneye ihtiyacım olduğunu bilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Önceki en son videom part 5 videom yani sadece 0 like 0 abone 20 görüntülenme aldı. Arkadaşlar bu çok kötü bir şey ve kanalım hala 15 abonede takıldı. Lütfen daha fazlasının gelmesi için uğraşalım arkadaşlar. Lütfen. Yani böyle olmazsa bununla ilgili bir shorts videosu da çekeceğim. Çünkü yani olmuyor arkadaşlar. Kimse girip kanaldan videolarımı izlemiyor. Bu yüzden de aboneye, like'a ihtiyacım olduğunun kimsenin farkında değil. Ama keşfette karşınıza çıkıyor en azından shortslar. O yüzden maalesef böyle yapacağım. Böyle yapacağım yani. Shortslar 400-500 görüntülenme alıyor. Ama yani bu normal videolar ilk başta çok alırken artık az görüntülenme almaya başlıyorlar. Seed aldım da yani güzel olmadı ya. Ya arkadaşlar hani şey düşündüm, kayıt dışında kasılsam aslında yeni dünyaya açıp kayıt dışında kasılıp öyle göstersem ve durumu anlasam anlarsınız zaten. Yani anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum ama sonradan vazgeçtim çünkü dedim ki hani orada ne kadar video çıkarsa bana iyi olur ve sizin de sıkıldığınızı biliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, gitti. Ben yüksek ihtimal zaten o sorunu atlattığım için uzun bir süre, bayağı uzun bir süre sürüm değiştirmeyeceğim. Yani eğer yine o soruna karşılaşmazsam olmazsa sıkıntı yok, zaten değiştirmeyeceğim. Ya arkadaşlar bazı sebeplerden dolayı finale geçip tekrar beta'ya geçmek zorunda kaldım. O yüzden yani sürüm değiştirdim dediğim de o. Önce final şeye geçtim. Final sürümüne geçtim. Sonra beta'ya geçtim geri.
15 tane toplasam yeter ya. Altta da bir tane var ya. 16 olacak. Bunu da toplayayım yeter. Bir dakika, yapabilir miyim? Lütfen. Karpuz alıyordum. Almıyor mu? Ciddi misin ya? Almıyor. Arkadaşlar bu yani şeyin gitmesi kötü oldu da zaten doğru düzgün geçememiştim. Orada düzgün de oynayamamıştım. Kötü oynuyordum. Şimdi burada sizinle yepyeni bir site gibi oyun, yani yepyeni bir site olarak oynayacağım. Ya arkadaşlar o videoları da unutmayın tabii ki de, unutun dememi bekliyorsanız unutmayın. Orada da bayağı emek harcadım ama artık daha iyi bir site olarak karşınızdayım arkadaşlar. Bu size 6-7 gündür video atmıyorum ve Minecraft'ta size daha iyi videolar çekebilmek için çalıştım bayağı. Minecraft'ta çalıştım, bilgiler edindim. Şimdi daha iyi videolar çekeceğim. Allah nerede lan o? Yanma sıkıntı ya. Hı, geber. Üç kalp kaldım, iyi mi? Kömür var şurada. Kömür kasalım iyice. Şey yapacağız, meşale yapacağız.
Şuradaki madene gireceğim. Ya direkt madene girip demir toplamak istiyorum diyecektim. Direkt bir demir toplayacağım arkadaşlar. Bu sefer o kadar madenin içine girmeyeceğim. Şimdilik bir demir set olayım. Ev yapayım. Bir yerleşeyim arkadaşlar ilk videodan. Sonra direkt şey yapacağım. Zaten o son videoda ev yapıyordum en son. Hatta çok zor olurdu. Aklımda o tasarım hala. Ya inat ettim arkadaşlar, o tasarımı yapacağım ben. Böyle şeyler de girse araya ben o tasarımı yapacağım, inat ettim. Şunu fırın yapalım bir tane. Yanlış şey yaptım ya. Az kalsın bunu evde kullanırız. Bakırmış. Acaba bakır set mi olsam ya? Allah. Nereden çıktın lan sen? Aa, kask. Bismillah. Nereden çıktın lan sen? Ha, hepsini şey sorup duruyorum. Ha, cevap da alamıyorum. Görüldü atıyorlar bana. Arkadaşlar zombiden görüldü yiyen ilk insan olabilirim. Şey yapalım şuradan da. Odunum vardır umarım. Orada bir şey. Ha, aşağı doğru inebilirim aslında. Onlar pişsin, ben şuradan aşağı ineyim. Zombi sesleri geliyor. Burada var bir altlara dönüyor yani.
Çok bir demir toplamayacağım ya. Set olurum. Biraz daha toplarım. Eşyalar falan yaparım. Gerekirse bir daha iner bir daha toplarım ama şimdilik çok böyle demir toplama şeyim yok. Öncekinde bayağı topladım. Ondan dolayı o kadar çok şeyde durdum. Madende durdum da. Zaten burası küçük bir yer ama yine de çok işime yaradı. Bayağı demir çıktı. Üf, artık. Ama bir de kova yapacağım. Kova. Doğru. Tamamdır, aynı yere çıktım zaten. Tamam ya, bu kadar burası. Şu demirleri alalım. Şunları koyalım. Bunu pişsin. Bu sırada ne yapayım ben? Bir tane göğüslük yapayım. Tamam ya, şey bunu, şunu koyalım. Nether'da kullanacağız onu. Şu ikisi sonralık eşya. Bunlarla eşyaları yapacağım. Demir kılıç. Aa, demir varmış lan, görmedim. Yukarısı varmış da çıksam mı lan oraya? Çıkacağım. Tam yetiyor eşyalara. İlk gece bekleyerek geçecek ya. Yatak için gün toplamadık ya. Bundan bir bot yaparım. Hatta kask yok, gerçi kask yapmayacağım da. Bot yapacağım. Bir tane de demirim artacak.
Oğlum niye ilerledim lan hemen? 2 dakikada daha kaydı başlatalı 12 dakika oldu. Ben şimdi niye kasıldım? Demir eşyalar, demir setin bir kısmı. Zaten demir kask uzun süre yapmayacağım. Şey yapacağım. Neydi onun adı? Bakır kask, hatta dur lan. Bakır kask kırılınca direkt demir seti yapayım. Ay, demir kaskı yapayım. Bu altın kaskı şeyde kullanırım. Nedir da? Nedir? Nedir nedir? Kötü bir espri ardından. Devam ki. Bu gece yukarıdan kuş bakışı geçireceğiz. Gece boyunca yapabileceğimiz hiçbir şey olmadığı için acaba kaydımı durdursam. Bilmiyorum ki ne yapayım arkadaşlar ya. Kaydı da durdurabilirim aslında. Aa, örümcekler tırmanamayacak. Çünkü bunları koyuyorum. Şöyle gün şeyini izleyeyim. Arkadaşlar yapabileceğim hiçbir şey olmadığı için böyle oturacağım. O yüzden isterseniz sabah oluncaya kadar... Yok gerçi ya, kaydı kapatınca bir saat uğraşıyorum geri birleştim. Allah belamı vermeye. Neyse yapacak bir şeyim yok. Bari odun toplayayım ya. Yaratık bulaşamaz bana. Tamamdır. Yaratıklar karışamaz bana hocam. Kask kırıldı zaten. Bismillah, o nereden patladı lan? Arkadaşlar bir karar şey. Onlar umarım benim eşyalarımı almazlar. Çünkü zombiler kılıç alabiliyorlar. Şey alabiliyorlar. Yanlış gördüğümü söyleyin lütfen. Hayır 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 hayır. Tamamdır. Yes, tamamdır. Tamamdır, şu anda onu öldürürüm ben. Öldürürüm ben bunu. Ha, kendinden şeydi. Tamamdır. Bunları aldım. Bunları da aldım. Bir dakika. Şunlar. Şunlar.
Arkadaşlar demir eşyalar nerede? Astroloji. Arkadaşlar iki tane kaçağımız var. Arkadaşlar demir eşyalarımı alıp kaçmışlar. Kaçaklar. Aha şurada demir balta var. Ama demir kılıcı. Ay şey, demir kazmayı göremedim. O bana 3 demire mal oldu. Hele bir bulamayayım hepinizin. Şimdi tamam, ha? Geber bir. Moblar öldürüyor mu öldürüyor mu yenileri geliyor bak. Ne akıllanmaz yaratıklarmış ya. Hiç gerek yok bu kadar blok harcamaya. Bir 5-6 blok şuradan toplayarak yaparım da bir dakika. Allah belanı, nereden çıktı sen? Arkadaşlar şunu öldürelim. Vazgeçtim. Tehlike azaltma adına şöyle bir şey yapabiliriz. Bence de Allah'ım. Allah'ım. Sözde yeni bir Sait'tim. Daha iyi oynayacaktım. Çok güzel oynuyorsun Sait. Maşallah. Ama arkadaşlar yemin ederim kayıtta değilken böyle değildi ya. Yaratıklar bana hiç karışamadı arkadaşlar kesinlikle. Hiç oralara girmeyin, boş verin. Şöyle kapatalım kendimizi, boş verin ya. Hiç bulaşmayalım, en iyisi. En iyisi bu. Şu tam blok değil ama bir şey olmaz bence. Bunun tam blok olmaması iyi oldu. Bunun tam blok olmaması iyi oldu. Dışarıyı görüyorum. Arkadaşlar Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Sizden çok özür diliyorum. Kayıt biraz bölündü ama pardon, çok özür dilerim. Çok cidden yani kusuruma bakmayın. Bir dakika, bu gibi durumlar için. Şu telefon sessiz alalım. Dur arkadaşlar ya, işte yapacağımız bir şey yok ki. Tüm gün böyle bekleyeceğiz ya. Şeyimiz yok, yapacak başka bir şeyimiz yok. Yani yapabileceğimiz bir şey yok çünkü sabaha kadar böyle beklemek haricinde ne yapabiliriz şeyde. Görüyorsunuz az önce, Allah belanı bunu. Arkadaşlar bu arada az önceki gibi prodüksiyon hataları yani <laughs> için özür dilerim şimdi. Böyle şeyler yaşanırsa yaşanmaması için elimden gelenleri yapacağım. Ama yaşanırsa da yani yapabilecek bir şeyim yok diye tahmin ediyorum. İnelim. Tamamdır. Ağaç tepesi iyi ya. Gerek yok şeye. O kadar da şey yapmıyor. Şunları kıralım. İşte buradan durmamanın sebebi iskelet vururdu da. Çıkıp bir dolaşsam mı diyeceğim de yok ya. Buradan uzaklaşmayacağım şu anda çünkü. Yok, karpuz pişirilmiyor değil mi? Pişirilmiyor. Of. Bir dakika. Ah be, benim altın kaskım yok. Ah be. Aa yok, gerçi alırım ki ben onu. Sabah olacak ya. Yanmayan bir tek zombi olacak. Ondan da işte alacağım da. Hatta dur bakayım, buraya mı düşmüş? Buraya da düşmemiş. Arkadaşlar. Öleceğim sanırım. Sabah oluyor. Çok şükür. Çok şükür ki sabah oluyor. Sabah. Yok, burada değil zaten. İskelet var ya. Kurt son saniyede var ya. Tam yetiştin. Adamsın be. İyi ki kurtlar moblara saldırıyor.
Abi. Kurt adam ya. Abi iskelet için şeyim olsaydı, kemiğim olsaydı alacaktım cidden bu kurtu da. Kemik düşürmüş, dur. Bu kurtu alacağım. Bu kurt adam ya. Gördünüz mü, beni kurtardı arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Alacağım sanırım. Gel bakayım buraya. Tek de geldi, tek de geldi. Ya harbi adam ya. Hocam hem tekte geldi hem de benim için iskeletleri öldürdü. Resmen beni al dedi yani. Kurt gelsen. Seninle daha çok yolculuk yapacağız. Şimdi arkadaşlar yatak toplamaktansa daha yeni sabah olduğu için sanırım biraz madene girişebileceğimi düşündüm. Ya yüksek ihtimalle çok da girmem çünkü diğer kaydın hepsini madende harcadığım için bu sefer ders çıkardım ve çok madende durmamaya karar verdim. O yüzden bu sefer şey yapacağım. Madende çok takılmayacağım. Onun yerine dışarı çıkıp ev falan yapacağım. Gezineceğim biraz. Yani şu anlık sadece demir seti bir çekmek istiyorum. İyi demir set çekersem iyi olur. Bakın bir şöyle. Ya Java'da olmadığım için şey de yapamıyorum. Sol elime de alamıyorum. Çok kötü bir şey ya. Keşke Java'da... Lan buraya niye meşale koyar ki bir insan ya? Arkadaşlar şuradan inelim. Demir gördüm aha. Mesela bunun gibi arkadaşlar hemen çabucak demir toplayabilirsem ne mutlu lan. Kalkan hani. Ya üf, gideceğim şimdi eşyaları alacağım. Ama kalkan kurt ölmedi değil mi lan? Ha tamam. Kurt ölseydi var ya tüm Creeper nesli o madeni var ya. O kurt Allah'ım ya beni kaç kere kurtardı. Ama eğildim ona rağmen öldüm. Bir şey diyeyim mi? O anda kurt tam yanıma ışınlansaydı çok kötü olurdu ya. Yemin ederim çok üzüldüm kurtum için. Karar vermedim buna kurt mu desem köpek mi? Sanırım köpek diyeceğim. Kurt yardım. Kurt öldür. Adam ya adam adam. Kurt saldır oğlum. O kurtu bir öldür, ben sana ne yapıyorum? Gerçi siz kimsiniz benim kurdumu öldüreceksiniz. Var mı sizde o güç, o yetenek? Yok. Benim kurdum nerede bu arada? Çıkın gidin hepinizin. Hayır hayır hayır. İşte tek korkum geldi. Abi bak. <gasps> Kendi kurduma vurdum. Ya kaç kere bak 3-4 kere falan Ender Dragon'u öldürdüm. Tamam mı? Ama yani bu bebek abi bak ikidir kendi kurduma vuruyorum. Başlayacağım hepinize. O kurt benim yüzümden ölecek şimdi. Hepinizin yani sizin yüzünüzden ölecek olursa.
Abi oha ya. Abi bakır seti çekip gelseydin direkt. Ne gerek vardı? Kurt saldır. Atıl kurt. Adamsın be. Oğlum ne pehlivan çıktın sen de. Maşallah. Ne oluyor kurt? Sıkıntın var aslanım. Kemik çıkmış kurtun. Bekle kurt. Kemik çıkmış oğlum, ben de diyorum bu niye? Ha, çakala çakal. Karnını doyurmamış. Ne? Kurt da sen de yani otur öyle anlasın. Sen de otur öyle anasını satayım diyecektim de. Yani kurt yaptığın iş mi ama ya? O kadar şey ettik de. O zombiler benim kılıcımı, setimi falan aldıysa ben zaten zar zor alırım. O yüzden işte zaten yumruklarım kurt öldürür. Ama işte sıkıntı, elinde kılıcım var. Kurdu 2 vur, 3, 4 vuruşunda falan öldürebiliyor yani. O sıkıntı, kurtla bunu bire bire sokarsak sıçar yani o eşyalar aldıktan sonra. Gider ot diye. O yüzden ne yapıyoruz? Blok alıyoruz. Kurdumuzu koruyoruz. Umarım sadece bana odaklanır. Bana odaklanırsa ama bak. Çık git lan kurt, önüme niye geçiyorsun? Allah'ım öldüreceğim şimdi bak, vicdan azabından gebereceğim oyun boyunca. Ha beslene. Kurt ben savaştayım sen. Ya senin şeyin değil ki ya. Oyunun şeyi. Abi savaştayken kurdu niye besleyeyim yani? Hangi zihniyet bunu yapar ki? Çok merak ediyorum. Allah'ım kurt ikidir bak. Kaçıncı oluyor? Sana vuruyorum kurt. Kurt öldür onu, geliyorum. Oğlum kaçıncı ölüşüm bu ya? Abi kurtu bir şey diye yanımda gezdiriyorum da o da şimdi ölecek ki. Zombiye bir kere vurdu şimdi durdu. Rahat ölecek o zombi tarafından. Of of, kurt da gidecek kesin. Zaten bir halta yaradı vardı. Bu arada çok işe yaradı da. Sözde besleyecektim onu. Ama yani şey yaptığı için de besleyemedim. Bir rahat durmadı şu moblar. Abi hepsine ayar oldum ya, dur. Lan. Moblar. Ulan kurt. Helal lan sana. Gel lan buraya. Besleyeceğim oğlum seni. Hem çürük etle hem şeyle. Adamın dibi dibi. Gel lan. Hadi. Şşş, kurt.
Neyse arkadaşlar. Burada bırakalım. Kurtu oturtalım. Derse ya ne ders? Ders çalışacağım arkadaşlar. O yüzden şurada kurtumuzu da kapatalım. Ölmez. Ölür mü ölür bu şimdi. Arkadaşlar, ders çalışacağım. Bu yüzden şöyle yapıyoruz. Bir sonraki bölümde devam ederiz arkadaşlar. Görüşürüz.